Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikte sizinleyiz. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi iki ve konumuz Rojava'ya yönelik işgal tehdidi. Bu işgal tehdidi giderek artıyor ve e, Rojava'ya yönelik aslında saldırılar da sürüyor. Bugün Kamışlo'da bir saldırı yapıldı. Yine Şehba, yani Türkiye'nin Tel Rifat dediği bölgede de hava hareketliliği yaşanıyordu. Bu konuları irdeleyeceğiz ve Amerika ile Rusya'nın Rojava'ya yönelik işgal tehditlerine dair mesajlarını da değerlendireceğiz. Bazı şeyler söylüyorlar. Bu mesajlar ne anlama geliyor, ne anlama gelmiyor? Bu iki gücün tutumu nedir? Olası bir işgal saldırısına karşı ne yapacaklar? Nasıl bir politika sergileyecekler ve daha doğrusu şu ara bu konuyu Türkiye ile Ankara ile nasıl bir pazarlığa çevirmişler? Bu konuları konuşacağız. Evet, önce bir bakalım ne olmuştu. Tekrar hatırlatalım. Türkiye, özellikle Recep Tayyip Erdoğan, Minbiç ile Tel Rifat, yani Şehba dediğimiz bölgeye bir saldırı düzenleyeceklerini, işte otuz kilometrelik bir e, koridor e, oluşturacaklarını vesaire söyledi. Bunları geçmiş yayınlarda e, çok konuştuk. Tekrar etmeye gerek yok ve Tayyip Erdoğan bugün dokuz Haziran iki bin yirmi iki itibariyle bu açıklamayı, yani bu tehditini tekrar e, yaptı ve işte Rusya ile Amerika'nın iki bin on dokuzda verdiği sözleri yerine getirmediklerini iddia ederek bu saldırıyı yapacaklarını söylediler ve hemen bugün Kamışlo'da bir saldırı oldu. Rojava'nın Kamışlo kentinde havadan, yani İHA ve SİHA'larla düzenlenen saldırıda beş kişinin yaralandığı ANHA Haber Ajansı tarafından haberleştirildi. Yine son birkaç gündür neredeyse yirmi dört saat Şehba dediğimiz bölgede, yani e, Rojava'nın e, işte Tel Rifat onlar e, diyorlar, e, Halep ile Afrin arasındaki bölgede hava hareketleri yaşanıyor. Afrinlerin, işgal edilmiş Afrinlerin gidip yaşadığı yerde. Şimdi burası bir e, tehditle karşı karşıya ve tehditle karşı karşıya olduğu için de e, olası bir saldırı öncesinde keşifler falan yapıldığı e, iddia ediliyor. Yani bu anlama geliyor e, daha doğrusu. Şimdi e, tabii Bab ve çevresindeki köylerdeki bu mıntıkaya yakındır. Buralara da bir e, saldırı e, gerçekleşti ve e, bu hava saldırıları, top atışları falan devam ediyor. E, bu konuları e, işte ajanslarda takip edip o son bilgileri edinebilirsiniz. Uzatmamak için bunu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar Ee, Rusya ve Amerika'nın tavrına bakalım biraz. Çünkü bu iki güç eğer Türkiye'ye onay vermezse Türkiye Rojava'da bırak otuz kilometre ve beş kilometre, beş metre bile saldıramaz. Yani bu kesin e, bir durum. Geçmiş e, tecrübelerden de zaten bu anlaşılmış. Bu herkes nezdinde bilinen, e, çok fazla işte sorgulanması gereken bir konu değil. Rusya ve Amerika'nın onay vermesi gerekiyor. Afrin'de de öyle oldu, Serikaniye'de de öyle oldu, Tel Abyad'da da öyle oldu. Şimdiki hava saldırıları, top atışları falan bu tür saldırılarda da Rusya ve Amerika'nın tutumu Türkiye için belirleyicidir. Şimdi Rusya ne düşünüyor ona bakalım. Sergey Lavrov, Rusya Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gitti e, dün ve orada e, işte hem askeri bir heyetle gitti. Ukrayna meselesini de konuştular. İşte Ukrayna tahılının Karadeniz'den bir koridor açılarak dünyaya e, e, satılması falan, bunu da konuştular. Bu da önemli bir konu. Özellikle Türkiye e, bazı şeyler e, sürüyor yani faydalanmak için. Ama Türkiye için önemli konu Rusya'dır. Şimdi en çok konuştukları konu da budur ve Lavrov e, daha sonra Çavuşoğlu'yla yaptıkları basın toplantısında aslında operasyona destek veriyoruz da demedi. Fakat bu anlama gelebilecek bazı şeyler söyledi. Türkiye'nin kaygılarını anladıklarını söyledi ki bu tehlikeli bir sinyaldir. Türkiye'nin Türkiye'ye yönelik orada şimdiye kadar bir tehlike oluşmuş değil. Türkiye diyor ki benim işgal ettiğim Afrin'de, Serikaniye'de, Tel Abyad'da kimse sesini çıkarmasın. Orayı ben güvenlik şey yapayım, güvenlik alanı ilan edeyim. Bazılarını oraya göndereyim. İşte DAEŞ'leri, Nusraları falan. Dolayısıyla oradaki insanlar da zaten bir işgalci gücü kabul etmiyor. Türkiye bunu tehdit olarak lanse ediyor, pazarlıyor dünyayla. Yani Türkiye'nin söylediği gibi Türkiye sınırına da Türkiye'ye doğru yani bir saldırı olmuş değil. Bunu ispatlayamaz. Ama Afrin'deki Afrin Kurtuluş birimlerinin oradaki yerel halkın yaptığı bazı eylemleri işte Amerika'ya ve Rusya'ya raporluyor ve orada kimin patlattığı belli olmayan bombaları da Y P G yapmış gibi lanse ediyor. Dolayısıyla Rusya ile Türkiye bir pazarlığa girişmişler. Rusya'nın politikası nedir? Rusya diyor ki Türkiye'nin tehdit ettiği bölgeleri e, Suriye rejimine verin. İşte e, Türkiye saldırmasın. Türkiye'ye de diyor ki işte siz biraz şey yapın, idare edin, belki Suriye rejimini getiririz, Y P G'yi oradan çıkarırız. Yani Türkiye ile başka konularda pazarlık yaparak aslında bir nevi e, konuyu sürümcede bırakıyor ve on yedi Haziran'da Türkiye ile Rusya'nın başka bir görüşmesi daha var. Bu kritik bir tarih. Hakeza aynı tarihte Astana toplantısı da var. İran da bu toplantıya katılıyor ve özellikle Tel Rifat yani Halep'in kuzeyinde Şeba'da da İran'ın da bir etkisi olduğu biliniyor. Dolayısıyla İran'ın da bu konudaki tutumunu tutumu merak ediliyor. İran Dışişleri Bakanı da Türkiye'ye gidiyor bugünlerde ve Rusya aynı zamanda İran'la Türkiye'nin orada karşı karşıya gelmesini dayanıyor, istiyor. Bunu Amerika da istiyor. Yani Amerika olası özellikle Tel Rifat'a bir saldırıda İran'la Türk güçleri de karşı karşıya gelebilirler mi diye hesap yapıyor ki bu durumda tabii ki hem Amerika hem İsrail e, Türkiye'yi destekliyor. Dolayısıyla Türkiye ile Rusya'nın e, Rojava'nın e, Minbiç ve Tel Rifat bölgesine saldırı konusunda henüz bir noktaya, bir anlaşmaya vardıkları e, söylenemez. Fakat Rusya'nın bu saldırıya kesin kes karşı olduğu, kesin kes bir set çektiği de söylenemez. Bir pazarlık durumu söz konusu ve bu pazarlığın tabii ki nereye evrileceğini takip etmek gerekiyor. Rusya Türkiye'ye evet istediğin yere saldır da demediği gibi hayır saldırma, sana yönelik bir tehdit yok. Bu Suriye'nin iç e, meselesidir. Oradaki özerk yönetim ve Suriye rejimi kendi arasında bir müzakere edip bir konuyu bir şeye bağlayabilir, bir noktaya bağlayabilir de demiyor. Dolayısıyla Rusya bu konuda hem Türkiye'den hem Kürtlerden ve Kürtlerle birlikte hareket eden diğer güçlerden taviz almak için bu konuyu pazarlık konusu yapmış durumdadır. Rusya'nın bir yere kadar, bazı kaynaklara göre bir yere kadar işte Türkiye'nin saldırısına izin vereceği de söyleniyor ki bu güçlü bir ihtimal olarak görülüyor. Çünkü Rusya işte Türkiye vazgeçmiyor, ne yapalım bir yere kadar saldırsın, o zaman işte en azından e, hiç saldırmamış gibi olmasın. Yani Tayyip Erdoğan bu durumdan faydalansın gibi bir e, işte şey bir tezi de masaya e, götürdü söylenebilir. Şimdi aynı durum veya benzer bir durum Amerika için de geçerli ve Amerika E, diyor ki işte diyor biz e, bu operasyona karşıyız diyor ama diyor e, biz diyor e, şey de e, yapmıyoruz, yani karşıyız fakat bir saldırı olursa biz engelleyemeyiz de e, diyor, e, kaygılıyız. Yani standart açıklamaları söylüyor aslında. E, işte Yakın Doğu işlerden sorumlu Barbara Leaf'in bir e, açıklaması var. E, bu konuda endişeli olduklarını söylüyor. Amerika endişe duyuyormuş Türkiye'nin Rojava'ya olası bir e, saldırısına. Fakat aynı Barbara Leaf dedi ki, e, senatoya bilgi verdi dün. Diyor ki saldırmayacak da demiyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Dolayısıyla evet Amerika karşı olabilir fakat Türkiye ile Rusya ile özellikle anlaşırsa, özellikle Fırat'ın batısı için, o zaman Amerika'nın çok fazla e, yapacağı bir şey de yok manasında e, bir e, açıklamada e, bulundu. Şimdi bu konuya dair e, Amerika'nın tutumu da Operasyonu desteklemiyor Amerika fakat karşı da değil. Yani Amerika bu saldırıyı engelleyebilecek, önleyebilecek adımlar e, atmayacak. Öyle bir politikası da yoktur. Olursa eğer Amerika'ya rağmen bir saldırı, Amerika belki çeşitli yaptırımlara gidebilir. İşte Türkiye ile şu anda konuştukları F on altı veya başka konularda Amerika daha işte sert davranabilir. Özellikle Senato, Kongre'de bu tür konularda Türkiye zorlanabilir. Fakat Türkiye'nin bu konuları özellikle Rojava'ya işgal konusunda çok fazla da önemsediğini düşünmüyorum. Dolayısıyla Amerika'nın şu anki politikası özetle Türkiye'yi önleyici ve caydırıcı değildir. O yüzden tehlikeli bir e, sinyal olarak Amerika'nın tutumunu ve hakeza Rusya'nın tutumunu e, algılamak e, gerekir. Dolayısıyla toparlayacak olursak bir saldırının olması Temmuz ayında muhtemeldir. Çünkü e, ay sonunda şey var, e, ay ortasında pardon Astana toplantısı var. Türkiye, İran, e, Rusya üçlüsü. Ardından ay sonunda NATO zirvesi var. Finlandiya, İsveç'in NATO'ya e, girmesi isteği ve Türkiye'nin bunu veto etme şantajı var. Dolayısıyla Temmuz başında başka görüşmeler de olacak. Dolayısıyla Türkiye Temmuz ortasında, Temmuz ki Rojava devriminin yıl dönümü ve Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü Temmuz ortasında ve ortasından biraz sonra bir saldırı girişiminde bulunabilir eğer Amerika'nın ve e, Rusya'nın bu politikası devam ederse. İş ne oluyor? Yine e, Kürtlere e, kalıyor. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi geçtiğimiz günlerde saldırı olması durumunda sert ve uzun bir savaş olacağını söylemişti. Ve bu savaşın da e, çok e, zamana yayılacağını ama Türkiye'nin e, kazanmayacağını söylemişti. E, dolayısıyla e, bu bir bu saldırı tehdidini de ciddiye aldıklarını söylemişti Mazlum Abdi. Mazlum Abdi'nin bu açıklamasını göz önüne getirdiğimizde, Tayyip Erdoğan'ın süreklileşen tehditlerini göz önüne getirdiğimizde ve sahadaki askeri hareketliliğini de dikkate aldığımızda bir saldırı olması çok yüksek bir ihtimaldir. Amerika ve Rusya'nın zaten temel bir çözüm perspektifleri yoktur. Bu konuya dair pragmatik yaklaşıyorlar, konuyu pazarlık konusu yapıyorlar. Temel bir çözüm perspektifleri olmadığı için, olmadığı için özellikle Kürtlerin hakları konusunda Suriye'de temel bir perspektifleri olmadıkları olmadığı için, temel bir politikaları olmadığı için e, sal, bu tür saldırılara, yani Türkiye'yi Rojava, e, Türkiye'nin Rojava'ya tehditleri konusunda e, işte duruma göre, pazarlığa göre, çıkarlarına göre hareket ediyorlar. Bütün bunlar e, tehlikeli e, girişimler olarak, tehlikeli e, politikalar olarak algılanabilir. Dolayısıyla e, hiç kimse şu engelleyecek, bu engelleyecek, aman saldırmayacaklar dememeli. Ama bir saldırı durumunda olduğunda da elbette ki Kürtler de daha önceki E, saldırılarda, daha önceki savaşlarda olduğu gibi e, teslim olacak halleri yok. E, direnip e, geçmiş tecrübelerden de e, işte yararlanarak e, karşı koyacaklar. E, sahadaki bilgiler, açıklamalar, e, raporlar e, bunu gösteriyor. Başka bir yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.